Bugün F C yirmi dörtte şampiyon olan takım en iyi üç oyuncusunu kaybedecek ve Premier Lig on yedincisi en iyi üç oyuncuyu alacak. Görmüş olduğunuz üzere Muhammed Salah en yüksek reytingli oyuncu ve artık Luton Town'da. Ve evet, ilk sezonumuzun şampiyonu Liverpool oldu seksen sekiz puanla. Chelsea ikinci sırada, Arsenal üçüncü sırada ve Tottenham da dördüncü sırada. Bu arada Manchester City de sadece altmış dokuz puanla beşinci olmuş. Biraz düşük bir sıralama. Bakalım Liverpool'dan en az üç yıldız hangi takıma gidecek? on yedinci takımı öğrenelim. on üçüncü sırada Brentford var. on dördüncü sırada Crystal Palace, on beşinci sırada Bournemouth, on altıncı sırada Brighton ve on yedinci takım Luton Town oluyor. Yani Luton Town en az Liverpool'un üç yıldızını alacak. Küme düşen takımlar da bu şekilde. Bu arada F A Cup'ta Liverpool'un olmuş. Yani Liverpool dört tane oyuncusunu kaybedecek. Carabao Cup'ı kazanan takım da Arsenal. Liverpool'un en yüksek reytingli oyuncusu Muhammed Salah seksen dokuz reytingiyle. Onunla aynı reytingi taşıyan oyuncular var. Onlardan birisi Alisson Becker, diğeri de Virgil van Dijk. Aynı zamanda da seksen yedi reytinge gelen Diogo Jota da Luton Town'a gidiyor. Evet, Liverpool oyuncu kaybetmesine rağmen transfer yapmıyor. Aksine oyuncu satıyor. Enteresan. İkinci sezona geçerken yaz transfer döneminin en pahalı transferi Julian Alvarez olmuş. Evet, Barcelona kadrosunu güçlendirmiş. Bayağı iyi transferler yapmış ama enteresan bir şekilde Liverpool kadrosunu güçlendirmek için hiçbir transfer yapmamış. Değişik bir sezon bizi bekleyecek zaten. Görmek istediğimiz şey de bu. Bakalım Luton Town ne kadar başarılı olacak ve Liverpool ne kadar aşağı düşecek. Görmüş olduğunuz üzere <laughs> Liverpool elden oyuncu çıkartmış bu sezon. E, neler olacak Premier Lig'de göreceğiz. Haydi sezon sonuna geçelim. İkinci sezonda bakalım Premier Lig şampiyonu kim olacak? Yıldızlarını kaybeden bir Liverpool var. Liverpool'un yıldızlarını çalan bir Luton Town var. Manchester City'de ilk sezon pek iyi değildi. Bakalım bu sezon neler yapacak ve Premier Lig şampiyonu Arsenal oluyor. İkinci sırada Tottenham var ve Newcastle United'da üçüncü sırada yer alıyor. Chelsea dört, Manchester City'de beş. Yani Arsenal en az üç tane oyuncusunu bu sezon kaybedecek, hem de en iyi oyuncularını. Liverpool bu arada dokuzuncu sırada dört tane yıldızını kaybetmişti ilk sezon. Hemen aşağıya doğru gidiyorum. Bakalım on yedinci sırada hangi takım yer alıyor? Brighton on dört, West Ham United on beş ve Brentford'da on altıncı sırada on yedinci takım Wolverhampton Wolves ve abi Luton Town İnanılmaz bir şekilde Liverpool'un yıldızlarını alarak küme düştü. Muhammed Salah Luton Town'daydı. Alisson Becker Luton Town'daydı. Virgil van Dijk Luton Town'daydı. Ve son olarak Diogo Jota Luton Town'daydı. Bu dörtlü Luton Town'u kurtaramamış. Hatta küme düşmesine bile neden olmuş galiba. Çünkü Luton Town bir sonraki sene Championship'te olacak ve bu dört yıldız da Championship'te mücadele edecek. Bu arada F A Cup şampiyonu Manchester City olurken Carabao Cup'ı da Arsenal kazanmış. Yani bu da demek oluyor ki Arsenal kupayı da kazandığı için bir de ceza alıyor. dört tane yıldızını, en iyi dört oyuncusunu Wolverhampton Wolves'a kaptıracak. Arsenal'ın en iyi oyuncusu Bukayo Saka ve yine doksan reytingdeki Martin Ödegaard. Aynı zamanda seksen sekiz reytinge sahip olan William Saliba ile yine seksen sekiz reyting olan bir diğer isim Declan Rice bir sonraki sezon Wolverhampton Wolves'ta mücadele edecek. Ve yeni sezonumuza geçerken Wolves da yıldızlarına kavuştu.
Üçüncü sezonumuza geçerken transferlere bakacağız ve sezonun en pahalı transferi Ruben Dias transferi Manchester City'den Real Madrid'e yüz otuz altı milyon euroya giderken City on milyon euroluk bir kar ederek Eder Militao'yu kadrosuna katmış. Aynı zamanda Xavi Simons'la da kadrosunu güçlendirmiş Manchester City. iki sezondur çok güçsüz, çok sessiz zaten. E, bu sezon umarım şampiyon olur ve Erling Haaland'ı böyle başka bir takıma göndeririz. Çünkü merak ediyorum, başka bir takımda mesela Haaland yine gol kralı olabilecek mi? Bunu görmek için zaten bu videoyu çekiyorum. Siz de eğer merak ettiyseniz ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu arada Barcelona'da inanılmaz transferler yapmaya devam ediyor. doksan dokuz milyon euroya Orkun Kökçü'yü getirmiş City. Gabriel'i göndermiş Arsenal. Allah Allah, ben bunu anlamadım. Arsenal oyuncu kaybediyor. Sonra da niye oyuncu satıyor ki? Mesela başka bir stoper alsın ya. Saliba'yı gönderdi çünkü. Onu görmek için zaten transferlere bakıyorum ama Liverpool'da Arsenal'da bunu doğru yapamadı şimdilik. Aynı zamanda Arsenal'da Paulo Dybala'yı getirmişler yetmiş dokuz milyon euroya. Ve Liverpool yeni bir sağ kanat transferi yapmış. Onun dışında Premier Lig'i ilgilendiren dikkat çekici transferler yok. Haydi sezon sonuna geçelim ve üçüncü sezon şampiyonluğu öğrenelim. Premier Lig'in yeni sezon şampiyonu Manchester City oluyor. Zaten yaptığı transferlerle pek de sürpriz olmadı bu şampiyonluk. İkinci sırada Chelsea, üçüncü sırada Tottenham, dördüncü sırada Aston Villa ve beşinci sırada da Manchester United var. Bu arada Liverpool'da tekrardan kendisine geliyor gibi geldi bana çünkü altıncı sırayı almışlar. Ve on yedinci yani Erling Braut Haaland'ı ve Manchester City'nin diğer yıldızlarını alacak isim Brighton oldu. Aynı zamanda küme düşen takımlar da bu şekilde. Oha, ne olmuş burada? Manchester City finalde F A Cup'ı kaybetmiş ve kaybettikleri için belki de üç oyuncu gönderecekler dört oyuncu yerine. Bilerek kaybetmiş olabilirler bu kupayı. Emin olamadım bir. Carabao Cup'ı da Manchester United kazanmış. Benim merak ettiğim şey sadece Erling Braut Haaland ve belki güzel bir kaleci Ederson bir takımı bir anda on yedinci ligden en alt sıralardan şampiyonluğa ya da en azından ilk üçe kadar atabilir mi? Bunu görmek istiyorum. Şu ana kadar Liverpool ve Arsenal'ın e, yıldız oyuncuları pek de bunu yapamadı ama ben Erling Braut Haaland'dan ve takım arkadaşlarından ümitliyim. Hemen bakalım Manchester City'den hangi üç oyuncu gidecek? Evet, tabii ki de sürekli dile getirdiğim gibi Manchester City'den ayrılan ilk isim Erling Braut Haaland olacak. Brighton'a gidecek diğer isim de doksan iki reytinge kadar gelmiş Rodri ve son isim de Manchester City'nin kalecisi Ederson. Bakalım bir sonraki sezon Erling Haaland Brighton'da neler yapacak? O en pahalı transfer yine yüz otuz altı milyon euro. Balde Borussia Dortmund'a gitmiş ve Liverpool gerçekten yavaş yavaş kendisini toparlamaya başladı. Barcelona'da bu arada yüz on iki milyon euro Luton Town'dan Jota'yı almış. Manchester City hemen kaleci transferini yapmış yüz on milyon euroya Costa Manchester City'de. Aynı zamanda City Santrafor'a da hemen bir oyuncu atmış. İşte görmek istediğim hareketler bunlar bu videoda.
Vitor Roque doksan üç milyon euroya Manchester City'de. Arsenal da yavaş yavaş toparlanma evresine girmiş. Arsenal hatta sağ orta sahaya Leroy Sané'yi de getirmiş. Bu arada Brighton Rico Lewis'i de getirmiş kırk altı milyon euroya. Umarım Brighton başarılı olur ve bu videoda yapmak istediğim şey amacına ulaşır. Oo, bu arada Fenerbahçe'de En-Nesyri'yi kırk beş milyon euroya satmış ve Liverpool'da stopere Stones'u getirmiş. Bu sefer bir farklılık olsun diye Şampiyonlar Ligi'ne bakmak istedim. Zaten transferlerde de görüyorduk Barcelona'nın ne kadar başarılı olduğunu. Şampiyonlar Ligi'nde de bir El Clasico olmuş finalde ve iki birlik skorla Real Madrid'i mağlup etmişler. Avrupa Ligi'ni Manchester United ve Konferans Ligi'ni de Frankfurt kazanmış. Liverpool Premier Lig şampiyonu oluyor. Daha önce dört yıldız kaybettiği ilk sezon. Ama dördüncü sezonda Premier Lig şampiyonluğunu tekrardan aldılar ve bu videonun kazananı olma yolunda şu anda en büyük adımı Liverpool atmış oldu çünkü ikinci şampiyonluklarını aldılar. Chelsea ikinci, City üçüncü, United dördüncü ve Arsenal da beşinci sırada. Bu arada hemen ben Brighton'da bakmak istiyorum. Brighton dokuzuncu sırada, on yedinci ligden dokuzunculuğa atmışlar kendilerini, hiç fena değil. Peki yine Liverpool'un yıldızları hangi takıma gidecek bunu öğreneceğiz şimdi. Crystal Palace on üçüncü olmuş, Wolverhampton Wolves on dördüncü, Luton Town on beşinci, Nottingham Forest on altıncı ve on yedinci takım Brentford oluyor. Brentford Liverpool'un yıldızlarını kazanmaya hak kazandı. Peki ya kupalarda neler oldu hemen bakalım. Carabao Cup'ı Crystal Palace kazanmış ve Luton Town'da finale kadar kalmış. F A Cup şampiyonu ise Brighton oluyor. Brighton'ın ilk kupası F A Cup'tan geliyor. Erling Braut Haaland neler yaptı acaba? Evet, Premier Lig gol krallığına bakmaya geldim. Liverpool'lu oyuncu yirmi beş golle birinci sırada. Ee, sadece hani Luton Town'dan, Brighton'dan falan oyunculara bakacağım. Borja, biz göndermedik Luton Town'u on sekizinci sırada ve Erling Braut Haaland da on beş golle Brighton'dan on dördüncü sırada. Yine bizim oyuncu gönderdiğimiz takımlardan Wolverhampton Wolves'taki Saka da on altı golle sekizinci sırada. Liverpool'dan ayrılacak en yüksek reytingli oyuncu seksen dokuz reytingiyle Tchouaméni. Diğer isim John Stones seksen altı reytingiyle ve son olarak da seksen beş reytingiyle Liverpool'un kalecisi Liverpool'dan ayrılıyor ve Brentford'a gidiyor. Evet, kulüplerin transfer geçmişlerine geldik. En pahalı transfer Manchester City'nin sattığı De Ligt olmuş. Manchester City Orkun Kökçü'yü de satmış. Liverpool'da Dani Olmo'yu satmış. Bu takımlar oyuncu kaybetmelerine rağmen bu sezon sadece satış yapmışlar neredeyse. Gerçi Gabriel'i almış Liverpool Stones yerine büyük ihtimalle. Declan Rice de gitmiş mesela Wolverhampton Wolves'tan. Genel olarak Premier Lig takımları, bakın Szoboszlai'de satılmış, Premier Lig takımları satış yapmış. Çok enteresan. Liverpool mesela üç tane oyuncu kaybetti ama evet, transfer yapmamış diyecektim. Bir stoper daha getirmişler. Ama genellikle oyuncu satmışlar. Mesela Brighton yine bir transfer yapmış. Brighton'ı ilk beşte bekliyorum bu sefer. Erling Braut Haaland da doksan dört ratinge gelmiş yani.
Bir şekilde başarılı olması lazım. Neyse, en pahalı transferler bu şekilde. Şimdi sezon sonuna geçeceğiz ve lig şampiyonuyla on yedincisini öğreneceğiz. Merakla bekliyoruz ama sezon sonuna geçmeden önce video beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, sezon sonuna geldik ve Manchester City epey bir fark açarak Premier Lig şampiyonu oluyor. Chelsea iki, Arsenal üç, Tottenham dört ve Aston Villa'da beşinci sırada. Liverpool'da bir kez daha altıncı olarak Avrupa kotasına girememiş. Ve bu arada Brighton'ı göremiyorum. on birinci sırada Brighton. Çok iyi olmasını bekliyordum Brighton'ın bu sezon. beş bekliyordum Brighton'dan ama on birinci olmuşlar. Leicester City on ikinci, Newcastle United on üçüncü, Wolverhampton Wolves on dördüncü, Fulham on beş, Brentford on altı. Aslında iyi transferler de yapmıştı Brentford ama on altıncı sırada ve Bournemouth'ta on yedinci sırada, yani Manchester City'nin yeni yıldızları Bournemouth'a gidecek. Bu arada Barcelona bir kez daha Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmuş. UEFA Avrupa Ligi'ni Real Madrid almış ve Konferans Ligi de Borussia Mönchengladbach'ın. Ve şunu söyleyebilirim ki bir kere Premier Lig şampiyonu olan takım çok zor artık çeyrek finale, yarı finale kalıyor Şampiyonlar Ligi'nde. Yani Şampiyonlar Ligi'nde aslında dengeler ufaktan değişti Premier Lig takımları için ama Premier Lig'de hiç de öyle olmadı. Beklediğim gibi olmadı açıkçası. Koskoca doksan beş reytinge gelmiş Erling Braut Haaland, kalede doksan reytingle Ederson var. Orta sahada doksan üç reytingli Rodri var ama Brighton on birinci oluyor. Ee, enteresan şeyler oluyor ama Şampiyonlar Ligi şampiyonu bir kez daha Barcelona ve Manchester City'de son on altı turunda Barcelona'ya elenmiş. Yani bu değişimlere rağmen Premier Lig tablosu çok da değişmiyor. Aşağı yukarı hep aynı. Manchester City'de ikinci şampiyonluğunu aldı. Son bir sezon daha ilerleyeceğim. City ya da Liverpool Premier Ligi kazanırsa videonun da kazananı olmuş olacak ama bu videonun hani herhangi bir kazananın olması çok da önemli değil. Burada görmek istediğimiz şey birkaç yıldız ismin değişmesi Premier Lig tablosunu değiştirir miydi? E, sanırım cevap değiştirmez ama bir sezon daha biz yine de bakalım. Aynı zamanda da videonun kazananını da öğrenmiş olalım. Bu arada F A Cup şampiyonu Aston Villa ve Carabao Cup şampiyonu da Manchester City olmuş. City yani dört tane yıldızını kaybedecek. Evet, şu anda Manchester City'nin en yüksek reytingli oyuncusu Phil Foden doksan reytingdeymiş. City ilk olarak Foden'ı kaybediyor ve aynı zamanda seksen dokuz reytingli Xavi Simons'ı da kaybediyor. Yine seksen dokuz reytingli bir diğer isim de Eder Militao, o da City'den gidiyor. Ve son olarak City'nin seksen dokuz reytingli kalecisi Diego Costa da Bournemouth yolcusu. En pahalı transferlere değil de oyuncularını kaybeden Manchester City ne yapmış diye bakmaya geldim ama Manchester City bir transfer bile yapmamış, şu ana kadar karşıma çıkmadı. Daha da karşıma çıkmadı ve burası bitti. Çok enteresan, bakalım Premier Ligi kim kazanacak? Videonun son Premier Lig şampiyonu görmeden önce bir Şampiyonlar Ligi'ne bakalım istedim ve Milan Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmuş. UEFA Avrupa Ligi'ni kazanan takım Aston Villa ve Konferans Ligi'ni kazanan takım da West Ham United. Peki ya bakalım Premier Ligi hangi takım kazandı? Eğer buraya kadar izlediysen sen de tahminini yorumlarda yazmayı unutma. Premier Lig şampiyonu Manchester United olmuş ve kaç sezon oldu bilmiyorum ama o kadar sezon sonra ekranda yazıyordur büyük ihtimalle. Manchester United ilk kez Premier Lig şampiyonu oldu. Newcastle United iki, Chelsea üç, West Ham United dört ve Arsenal'da beşinci sırada.
Liverpool'la Manchester City'yi göremiyoruz ilk sekizde ama Bournemouth gayet güzel ilerlemiş. İlk defa o da yıldız oyuncular almıştı. sekizinci sıraya kadar gelmiş. Videomuzun e, ikinci sezonunda yıldız oyuncu alan takım Wolves da yedinci sırada bu arada. Yani o iki ekip Manchester City ve Liverpool'u geçmiş. Liverpool on bir, City de dokuzuncu sırada. Premier Lig'in on yedincisi de Everton olmuş ama bir sonraki sezona geçmeyeceğimiz için bunun önemi yok. Küme düşen takımlar da bu şekilde. F A Cup şampiyonu da Newcastle United olmuş ve Bournemouth gerçekten e, demek ki aldığı oyuncuları iyi kullanabilmiş. Çünkü F A Cup'ta da finale kalmış ve Carabao Cup şampiyonu da yine Newcastle United. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle değişik bir şey denemek istedim. Eğer beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Ne kadar hızlı ve ne kadar çok like o kadar hızlı ve o kadar yeni video demek. Aynı zamanda kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.